Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jump Clicker oynuyoruz. Daha önce hiç oynamadım. Çok merak ettim. Hemen şöyle basalım etrafa. Hı. Şurada spin diyor. Ha, gruba mı katılmamız gerek? Tamam, ben gruba katılırım. Burada petler var. Yıldızla pet açabiliyoruz. Güzelmiş oyun. Ne zaman bitiyor bu? Tıklama. Çok yoruldum. Bu tıklama bitmiyor herhalde. Jump power'ım 230 falan oldu. Ha, şimdi zıplayacağım. Haydi bismillah. Ya bu ne? Allah. Yuh yuh. Ben de diyorum. Bir dakika bir dakika. Son 5 saniyeye kadar tıklayacağım. Bakalım ne kadar sıçrayacağım. Tamam, şimdi sıçrayalım. Hop. Allahu Ekber. Fena sıçradım. Evet, 8 tane. Tamam, şimdi bir pet açayım, pet. Açıyorum. Ne çıkıyor? Dandik çıktı değil mi? Aynen, en dandiği çıkmış. Neyse olsun. Pet pettir. Tamam. Takmışım. Güzel. Evet, basıyoruz. Bas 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 bas. Bura nere? Complete the first race, unlock the next race. Anlamadım. Neyse. Kod mod da varmış. Ben şimdi kodlara da bakarım. Oho, zıplama gücümü mükemmel yapacağım. Çok fazla olacak. 350 yapacağım. Hatta daha da fazla. Sonra sıçrayacağım. 400 yapayım yeter. Hatta 420 falan. Tamam, artık bir sıçrayalım. Oy! Oy, ne kadar sıçradım. Aga, yere inmem bile 5 saniye falan sürüyor. Of, fena sıçradım aga. Bayağı iyi. Bu ne? Bu bir ne kadar? Ha, bu Robux'luymuş. Tamam tamam. Klik yapıyoruz, evet. Jumping. Neyse, ben birazcık daha tıklayacağım. Bayağı sürekli sıçrarsam da daha yıldıza ulaşamıyorum. Birazcık daha tıklayayım. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla tıkla tıkla.
400 yapayım yeter. Hatta 350 yapayım, sıçrayım. Lan sıçrayamıyorum artık. Yo, sıçra. Aha. Tamam, güzel kasıyorum. Hop. 23'tü. Hala 23. Niye böyle olmuyor? Her tur bir tane mi geçebiliyoruz her yuvarlaktan? Tamam, ben de çok güzel yaparım power'ımı. Tamam, yeter bu kadar power. Hop. 23, 25, 27, 29, 30, 30, 31. <laughs> Allah'ım ya. Her zaman karşıma çıkıyor. Bir dakika, ben telefondan bu oyunun kodlarına bakacağım. Hemen bir bakayım. Varsa Jump Clicker Codes. Tamamdır. Bakıyorum. İlk kodumuz neymiş? Ben yazacağım bilgisayardan oynamadığım için. 10K likes. 10K likes. Evet. Oy bayağı verdi. 1K likes. Aa, nasıl ya, böyle kod yok mu? 1K 1K likes. Allah Allah. Starter aldık. Community böyle bir şey aldık. Daha fazla yok. Evet. Daha fazla yok. Tamamdır. Bayağı fena verdi. Mükemmel verdi. 1000 taneyle ben, oha lan, şuradaki kaç, 5000'lik, abartmayalım. Ben bunlardan falan yapı açarım arkadaş. Lan lan lan, umarım pet gitmez ha. Ha. Jelly Star. En kötüsü değil mi? Oo, 9.08 güzel. En iyilerinden çıkmış. Aynısından çıksın. %11'lik mi çıktı? Yok, %32'lik çıkmış. Bir de %0.09'luk çıkmış. Yeri ya en dandiği çıktı. Bir tane daha açalım. Tamam, yeter. Şimdi petlerimize bir bakalım. İlk olarak seni kuşanmaktan çıkacağım. 3 tane kuşanabiliyoruz. 4 tane yok. 4 tane kuşanamıyoruz. Hadi bir tane daha. Yok yok. Açmaya gerek yok. Şimdi bir sıçrarım var ya. 435'ten ay 431'den kaç olur? Hop! Allah lan!
Lan! Oha! Tamam lan. Yuh! Tamam oğlum tamam. Sakin. Daha çıkıyoruz. Oha! Daha çıkıyoruz bu arada. Yani hala çıkıyorduk. Aga neydi ya? Son bir kez daha sıçrayalım, ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Aga ne oldu ya? Of. Bu kodu yazdığım iyi olmuş, 10K likes kodunu. 1000 tane verdi. Çok fazla. Aa floppa. Aa bak bu çarktan floppa falan çıkıyormuş. Demon Dragon mu floppa mı? Bence floppa. Floppa kraldır. Kral kedidir. Neyse hadi hadi hadi. Daha fazla basmalıyım. Daha fazla. Hatta dörtlü parmak basacağım. Dört parmak. Oy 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 oy. Seri seri geliyor. Seri seri. Bakar mısınız? 18K oldum. 19K oldum. 20K oldum. Şimdi bir sıçrayım. Zaten sıçradım, artık aşağı inmem. 20 saniyede daha inmem. Bunun sonu yok mu? Çünkü çok uzun sürüyor. Lan! Oha! Yuh! Bunun sonu falan yok mu lan? Adamı bile geçtim. Bu kod neymiş? Bir tane daha pet açalım. Hadi be. Güzel bir şey çıksın be. En dandiği çıkmasın. Olsun, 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 olsun. Hiç sıkıntı değil. Tamam, bir tane daha açacağım. Ya da boş ver, boş ver, boş ver. Böyle seri seri yine aynı şekilde tıklayacağım. Aynen, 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 aynen. Tamam. Bu sefer 20K yapıp sıçrayacağım. Artık nereye kadar giderse. Çünkü uzun süre lazım. Hatta 25K bile yapabilirim. Bize çok uzun süre lazım çünkü. Bayağı uzun. O kadar fazla sıçrıyoruz ki. Evet. Şimdi sıçrama vakti. Allahu Ekber. Oha. Yok ebesinin. Bunun sonu yok mu? Arkadaşlar bu oyun oynuyorsanız bunun sonu yok mu? Söyler misiniz? Yok mu bunun sonu? Hala sonuna gelmedik ya.
Bunun sonu gelmiyor mu? Öldük, hala sıçıyorduk. Hala sıçıyorduk lan. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda büyük ihtimalle 5000'lik pet yumurtasını da açarız. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın.